Ceza, eğer tehdit altındaysan bir işaret falan yap kral. Fight Club'ın yorumlarına gireyim dedim. Aman tanrım, herkes dislike'ını geri çekmeye gelmiş. Sürü psikolojisi yapan veletler gitmiş, mis gibi olmuş buralar. Ceza'nın 1 milyon dislike aldığı bu dünyada hiçbir şeye inancım kalmadı. Gluk gluk gluk. Dislike atanlar. Oğlum şarkı çok kötü. 2 hafta sonra köpürürsün blup blup blup. Burası merkez. Fight Kulüp. Oğlum 2020'de izleyen var mı? Sırf yorumları okumak için geliyorum. Beyler bütün dislike'ları geri alalım. Şakanın sırası değil. Dislike geri çekmeye geldim. Beterin beteri varmış. Cezanın söylediği yere kısa diyenler var. Orayı Ben Fero söylese 4 dakika sürer. Eylül ayına girdik. Hala gelip şu yorumları okuyan var mı be? Cezanın neden can kurtaran sandalyesinde oturduğunu şimdi anladım. Yazın kaç kitap okudun? 245 bin yorum okudum. Yeter mi hocam? Norm Ender. Keltoş babana koş. Ben Fero abilerini çağırmış da gelmiş. 4 milyon izleyicinin 3 milyonu yorumları okumak için gelmediyse ben de bir şey bilmiyorum. Nakaratı biraz daha iyi olabilirdi ama 10 numara şarkı. Moruk şerefsiz ergenler dalga geçti diye dinliyorum diye dalga geçtiler. Şimdi gelip Ece Ronay dinliyorlar. Neyse onlar gidip Elanur Bela dinlesin. Sonuna kadar killa. Ceza mahalle maçlarında burası güçsüz olmuş deyip karşıya geçen abiler gibi. Ceza girince çakıl yoldan asfalta geçmiş gibi oluyor. Millet yorumları okumak için gele gele 30 milyon olmuş. Ela'dan sonra 2 gluk gluk çekeyim dedim. Reis hakkını bilemedik. Ceza orada zorla tutuluyorsan 3 kere gluk de. Sagopa'ya haber verelim. Mart ayına gireceğiz. Gelip şu yorumları okuyan var mı be? Killa Hakan nakaratı süper yazmışsın. Bir daha yazma. Beyler bunu alarm yaptım. Duymamak için 5 dakika önce uyanıyorum. İşe yarıyor. Siz de yapın. Çok güzel. Bir daha yapmayın. Türkçe rapteki en büyük kavgalar. Sagopa vs Ceza, Killa Hakan vs Bit. Sagopa şu an koltuğa uzanmış viskisini yudumluyor. Eski yorumların %80'i kuluk kuluk kuluk. Şimdiki yorumlar Elanur daha kötü bundan. Ülkenin bütün mizahşörleri bu videonun altında. <laughs> Abi biz hala neyim var ki rapten gayri dinliyoruz. Bil istedik. Ceza sakin ol, polisi aradım, kurtaracağız seni. 3 yanlış bir doğruyu nasıl götürür izliyoruz. Arkadaşlar bu camiada çizgisini bozmayan tek adam Killa Hakan. Önceden de kötüydü, şimdi de. Değişen hiçbir şey yok. Acaba dislike atmış mıydım diye geldim. Atmışım, çıkıyorum. Neyse şu cezayı dinleyip öyle çıkayım. Cezanın neden can kurtaran koltuğunda oturduğunu şimdi anladım. Millet o kadar beğenmiş ki ekranı ters çevirip like atmışlar. 1.3 milyon dislike ne lan? Ben Fero ile Ceza'nın aynı projede olması 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. 278 bin yorum ne demek be? Ömrümüz yetmez tek tek okumaya. Ceza günlük ped reklamında oynasan daha az tepki alırdın. Bunu niye yaptın? Değerini bilemedik reis. Beladan sonra guluk guluk. Bu arada beladan sonra bir dozda guluk guluk almaya gelenlere selam. Ototun olmazsa bir boka benzemiyor Ben Fero. Dislike atmayı unutmuşum, attım gidiyorum. Kulaklarıma bu eziyeti yapamam. Evet komik şakaydı Ceza. Şimdi gerçek şarkını çıkarır mısın? Sürü psikolojisiyle iyiler hep kötü oluyor. Sağ ol Hakan abi. Artık ne zaman bir günah işlemeye kalksam bu videoyu açıp kendime diyorum ki Orhan sen bu azaba dayanamıyorsun. Cehennem azabına nasıl dayanacaksın? Cezanın can kurtaran merdivenine çıkması çok anlamlı gerçekten. Herkes de sürü psikolojisi diye yorum atmış. Asıl sizin yaptığınız sürü psikolojisi.
Kadroya bak abi, ne diyecekler acaba müzikte? Kuluk kuluk kuluk. Killa Hakan hiç değişmemiş. Kral eskisi gibi. Halen berbat. Aga ben norm gibi başta şak geçiyorsunuz sandım. Düzelecek diye bekledim. Düzelmedi. Beladan geldim. Meğersem şarkı güzelmiş. Sadece kötü bir şarkı çıkması lazımmış. Abi arabada son ses dinliyorum. AVM'de oto engelli park yerini aldılar. Çok sağ ol. Blup blup yazınca çıkması. Ceza bak, halk olarak bunu görmezden geleceğiz. Sen yeni bir şeyler yap. Hadi biz bakmıyoruz. Şarkı çıktığı zaman manipüle edildik. Resmen efsane şarkı oysaki. Ceza. Sesim var. Ezhel. Mınçıkan var. Ben Fero. Kaslarım var. Killa Hakan. Kuluk kuluk kuluk. Rap sevmem, metalciyim ve adamların hiçbirini tanımıyorum. Arkada gerilimli bir ritim var ve baştaki adam sürekli nefes alıyor. Sözler anlamlı. Sahildeki adam güzel söylüyor. Sözler de anlamlı. Tünel gibi bir yerde şarkı söyleyen de iyi söylüyor ama sondaki anlam veremediğim şekilde çıplak klip çeken adam garip hareketler yapıyor. Ayrıca çok duraksıyor. Şu nakaratı Ceza duyunca demedi mi? Hakan abi olmamış bu. Nice Greek rap. Arkadaşlar beğenin de Türk rapi olduğu anlaşılmasın. Ceza şarkıyı kurtarmak için can kurtaran kulübesine çıkmış. Minibüsçüyüm, ayakta yolcuyu bitirdik. Açın bunu, müşteri 4 durak evvel iniyor. Ceza abim, şu ara ekonomik sıkıntıdaysan 80 milyon yardımcı olurduk sana. Kendini böyle bir rezilliğin içine sokmana gerek yoktu. Video montajı bayağı ilerlemiş, Cezayı gerçek sandım. Cezanın neden can kurtaran sandalyesinde oturduğunu anladım. Müziği kurtarmaya çalışıyor. Ben en kötü şeyi hayatımın gidişatı sanıyordum. Bu tıngırtı hayatımdan da kötü. Şarkı demeye dilim varmadı. Arjantin'e Dünya Kupası aldırmaya çalışan Messi gibi olmuş Ceza. Hakan abi öldüğün güne kadar herkes seni gluk gluk diye hatırlayacak, hayırlı olsun. Hızı 2x yapın. Güzel olmuyor ama çabuk bitiyor. Vay be, Türkiye'de en çok dislike alan videoda Ceza gibi bir adam var. Rüya mı bu? Ulan nasıl alıştıysam artık gluk gluk için geliyorum. Fight Club 2 gelsin baba. Şarkıyı dinlemeye değil, yorumlara bakmaya geldim. Lan oğlum altyazı bile bunların dediğini anlayamamış. Portekizce gösteriyor. Hakan abi sen daha kötüsünü yazana kadar en kötü sözler bu. Sadece yorum okumak için geliyorum. Çok yaratıcı şeyler var. Yorumlarda insanların cezaya saygısından orantılı gömme işlemi yapılmış. Yoksa çok tesisat döşenir bu şarkıya. Sahibinden satılık bir çift kulak. Ağır hasar kayıtlı. Şarkıyı sonradan çok sevdim ya. Şarkı çok güzelmiş. Aslında sürü psikolojisine uydum diyenlere sesleniyorum. Abi şarkı çok kötü. Sürü psikolojisine falan da uymadım. Dislike'ımı bilerek attım. Yeter ya. Şarkı çok kötü. Kötü, kötü. Neden Hakan söylerken sanki dedem rap yapmaya çalışıyormuş gibi hissettim? Lan acaba keltoş babana koş deyince Ceza üzerine mi alındı? Al sana adalet. 823 bin like, 1.3 milyon dislike. Lan yatmadan aklıma geldi. Sayıklıyorum blup blup blup. Günde 500 defa yorum okumaya geliyorum. Kaldırın şunu artık. Killa Hakan mert adamdır. 2000'li yıllardan, üniversite yıllarımdan beri dinlerim. Killa'yı eleştirmeye sizin yaşınız yetmez. Millet rap ne daha bilmiyorken adam rap yapıyordu. Çok konuşmayın lan. Dağılın lan! Killa Hakan. Eğer rap'i gerçekten seviyorsan yapma. Cezayı şu klipte oynatan hayat bize neler yapmaz beyler. Yorumları okuyorum da lan ülkem ne güzel mizah yapıyor. Kadere bak.
Kimler kimlerle beraber. Kadere bak. Adamlar toplu intihar etmiş. Cezayı da infaz etmişler. Benim bildiğim bir Fight Club var. O da 99'da Brad Pitt'in başrolünde çekilen film. Yorumlara bakmaya gelenlerle şarkının izlenmesi artmıyorsa şerefsiz. Cezanın elinde görüntüleri var herhalde. <laughs> Mekanın gluk gluk olsun reis. Ceza abi, bu üçünde kasetin varsa sessizce beğen. Biz bir çaresini bulup onu alırız. Oğlum kulaklığın sağ solunu Ezhel'in sağım solum demesiyle buldum. 6-7 yıl sonra söylenecekler. Aga be ne şarkıydı. Nivler bilmez. Rezal'ın böyle olacak. Düşünsene bir sabah kalkıyorsun. Sagopa ve Ceza rap yapıyor. Annen ekmek almaya yollamıyor. Dolar 1 lira oluyor. Suriyeliler gidiyor. Hayat bayram oluyor. İzlenme nedenleri: %15 Ceza, %5 Ezhel, %80 gluk gluk. 9 ay önceki tüm yorumlar eleştirirken şimdiki yorumlar över olmuş. Terazisiniz oğlum siz. Hayatımdan daha kötü giden bir şey buldum sonunda. Tamam güzel şarkıydı. Şimdi gerçek şarkıyı gösterin bana. İyi tarafından bakın. Bütün şarkıyı Killa Hakan söyleyebilirdi. Aylar sonra tekrar şans vermeye geldim. Tekrar sövdüm gidiyorum. Müthiş parça. Yetişkin bir Killa Hakan günün tamamında guluk guluk diyebilir. Sona kalan hero derken rap'i sonuna kadar dinleyenin bordo bereli olduğundan bahsediyor sanırsam. Yeni gelenlere söyleyeyim. Bütün espriler yapıldı.